Ispanak borani için 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 adet kuru soğan, 2 diş sarımsak, 500 gram ıspanak, karabiber, pul biber ve tuzdan oluşan ana malzememiz var. Yoğurt için ise yoğurtlu sosuna 1 su bardağı süzme yoğurt ve tuz kullanacağız. Üzeri için ise 1 yemek kaşığı sıvı yağ, kırmızı toz biber, yarım çay bardağı ceviz. Kırmızı toz biber, cevizi üzerinde kullanacağız. Şunlar ayrı. Bunlar da direkt buranın içerisinde olacak. Eğer şöyle bir şey söyleyeyim. Evinizde var ise nohut çok güzel oluyor. Bilginiz olsun. Nohutu da kullanın.
Üzerine değil mi?
Evet, üzerinde nohut hem renk veriyor. Böyle nohut tanelerini sosla birlikte azıcık tavada kavurup direkt şey yapabilirsiniz. Birazcık tavaya da yağ alalım. Soğanları biraz önden kavuracağım. Böyle minik minik kestik. Soğanları mümkün mertebe ince kıyalım. Dönüp bakıyorum da gerçekten. Vallahi nasıl geçiyor? Yani eskiden böyle günleri düşündüğümüzde geçiremiyorduk böyle çocukken. Hani böyle 20 yaş diyorduk, 25 yaş çok böyle uzak. Hani sanki hiç gelmeyecekmişiz o yaşlara gibi geliyordu. Şimdi baktığımda da günleri durduramıyoruz yani. Ben kendi çocuklarıma bakıyorum. Sanki çocuklar hiçbir şey anlamadan büyüyorlar yani. Çok hızlı geçiyor ömür. Bugünlerin gerçekten kıymetini bilmek lazım. Yaşlılıkta sonra diyeceğiz ki nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Şöyle azıcık tavaya yağ koyuyorum.
Hiç bize sormadan akıp gidiyor.
Nasıl geçti habersiz.
Değil mi Nermin?
Vallahi gidiyor. Evet. Allah'ım. Direkt sofraya tavayla geliyor.
Ben de havucu atayım yanına sana. Beraber azıcık ölsünler.
Aynen. Şimdi şöyle bir soğanın rengini karamelize edelim. Soğanın renginin karamelize olması için şöyle bir tuzunu da ekleyelim. Soğan ve ıspanağı da bir miktar orada kavuracağız. Soğan orada kavrulurken bence ıspanağı da şöyle çok fazla inceltmeden doğrayalım. Çok böyle minik istemiyorum. Birazcık iri olsun canlarım.
Koyayım bunu yanına, böyle birlikte ölsünler.
Koyalım. Aynen. Havucu da koyalım.
Bu da yok da bu arada.
Havuç yoktu. Evinizde varsa havucu ekleyebilirsiniz.
Evet, şu an aklımıza geldi. <laughs>
Havuç çok güzel oluyor bu tarz salatalarda. Soğuk meze tariflerinde özellikle. Yine meze dedim dilime. Şöyle bir ısırayım. Normal soğuk salata tariflerinde bu güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Dursan Serpil, içine atacağım bunları.
Ha tamam.
Evet. Şöyle.
Ay kardeş yoruldum be. Vallahi.
Hayırdır sen kolay kolay ay çekmezdin kız.
Ne bileyim. Ay bak söylemek istemiyorum ama. İnsan bir yorulu veriyor.
Yoruluveriyor değil mi? Ne yapacaksın artık? İşte. Eskiden olsa yorulur muyduk? Hiç.
O şey ama bu kadar tatilin üstüne şey olduk yani böyle bir hamladık.
Vakit kalırsa ben şey yapıveririm 2 dakikada Serpil.
Ne?
Bunun yanına lavaş. Yani pide. Maya, kabartma tozlu. Tık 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 tavada pişiririz onu. Bazlama gibi.
Olur.
Su, tuzu. Vallahi şu an aklıma geldi. Ben çok seviyorum çünkü şu yemekle birlikte, biliyor musunuz?
Yaparız yaparız. Su.
Bir tahta kaşık Serpil senden rica edeceğim. Buraya böyle tuzunu ekliyorum.
Hemen verdim tatlım.
Sarımsakları yoğurda koyacağım. Şöyle bir kavuralım. Serpil senden birazcık daha yağ istiyorum bunun içerisine.
Hah, söyle. Bir az geldi gözüne değil mi bana da?
Evet, böyle birazcık yağlansın. Zeytinyağı koyalım.
Şu mübarek havucu da kavurunca bir güzel oluyor, rengi turuncu turuncu çıkıyor ya.
Vallahi çok güzel oluyor. Hamdolsun Rabbime. Birazcık ıspanağı da kavuracağız. Ben sadece şey istiyorum Serpil senden.
Şurayı ben bir alacağım, duracağım.
Orayı alalım. Bir de tahtayı değiştirelim. Cevizi ufalayacağım.
Dur onu da hallediyorum şimdi.
Şöyle Serpil olur. Onları da alayım ben.
Ay tövbe yarabbim. Mincik mincik.
Şöyle bakın. Kavurduk. Şimdi hemen ıspanağı koyacağız. Ispanak da biliyorsunuz malum çok çabuk suyunu salar. O yüzden böyle tavamız ufak gibi gelecek ilk başta size ama birazdan ıspanak kendini çekiverir. Çok ufalamak istemedim. Kütür kütür bir ıspanaktı. Çok güzeldi. Ben ıspanağı çok severim. Ve vitaminin çok fazla kaçmaması için çok böyle minik şey yapmam, doğramam. Kendim yemek yaparken de doğramam aslında açıkçası. Şöyle. Gel bakayım, kaçma buraya. Şimdi havucun sıcağıyla, soğanın sıcağıyla o kendini bir salacak. Şöyle toz biber,
Onu ben sana şeye vermiştim aslında.
karabiber.
Ha bunu mu kullanacağım?
Hı?
Üstünüz.
Onlar üstü sosunda öyle yazıyor. Bunlar içinde. Şöyle ayırdım. Güzelce
Evet.
bir lezzetlendiriyoruz. Tuzu, karabiberi ve pul biberiyle lezzetlendirdik. Şimdi bir karıştırma kasesi Serpil'den rica edelim.
Şey değil mi? Sos için.
Bir de sarımsak rendeleme.
Yok hepsini karıştıracağız onda.
Evet. Ay karabiber kaçtı burnuma.
Dolayısıyla <laughs> hapşıracak. Çok eşeği yaşa.
Hapşırıcı mı hapşırmadım? Böyle oluyor ya, gıcık oluyorum. Keşke bir gelse hapşu yapsak.
Ay.
Ben hiç tutmam hapşuruğumu. No, bir kere şey izledim haberlerde.
Aa ben.
Çok üzülmüştüm. Hamile bir kadın hapşuruğunu tutunca beynine pıhtı gitmiş.
Evet.
Ondan sonra Allah muhafaza yani.
Allah vermesin.
O yüzden hapşırık geldiğinde hapşuracaksın, bir de elhamdülillah diyeceksin. Sonra yelhamüküllah. O da karşı tarafta yehtine yetkumullah diyecek. Bunlar çok önemliymiş. Rabbimin vermiş olduğu nimetler. Sana öğreteceğim bunları Serpil.
Öğret bana yani.
Tamam.
Değil mi Şiko? Hı. Aslında geçen onu bir Hayati Hoca anlattı da unuttum ben. Ben böyle kafa gidiyor arada bir. Ben onu bir daha araştırayım. Elhamdülillah dedikten sonra yehtina yetikumullah niye diyoruz? Ha, söyle Şiko, sen biliyor musun?
Sen biliyor musun?
Ha.
Neymiş peki söyle bakayım.
Tamam, çok güzel bir açıklaması vardı onun. Çok güzel anlattı Hayati Hoca. Onu ben anlatacağım. Tamam. Onu ben öğreneyim, anlatacağım.
Ay Nermin bak Orhan biliyormuş.
Dini konular Şikom'dan. Dini konular Şikom'dan.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbi.
<laughs> Ne var Yüksel yani? Şiko ile biz anlaşıyoruz bu konuda. Benim de o bilgim az çok vardır Allah'a şükür. Şiko tabii benden daha fazla biliyor. Değil mi aşkım? Şükranım benim. Öğrenmeye çalışıyoruz. Hayatımızın her aşamasında öğrenme olmalı. Hani ben büyüdüm işte tamam oldu benden falan filan, yok öyle bir şey. Ben diyorum ya geçen hoca anlattı. Çok da güzel anlattı ama ben onu kaydetmiştim. Şukoma izleteyim, o bana hatırlatır. Ha, ben oldum dedim mi hiç olmamıştır diyor Şiko.
O zaman bittiğinin resmi.
Kesinlikle katılıyorum. Ama o kadar güzel bir anlatımı vardı ki o elhamdülillah'ın karşılığında işte yelhamiküllah diyoruz mesela, yettina yetkumullah, bunlar çok güzel şeyler yani. O kadar güzel bir dua ki bilmeden aslında yapabileceğimiz yapıyoruz ama tam anlamını da bilince daha böyle insanın fevzle yapıyorsun.
E tabii canım.
O yüzden anlamını her zaman bilin. Okuduğumuz dualar da öyledir aslında. Anlamını bilerek yapmamız gerekir. Ay seni karabiber.
Ay şöyle yap Nermin.
Evet, evet. Biz mesela şimdi tam olarak bilmedik. Şu konunun dediği gibi yarım yamalak bildiğimiz şeyleri de şu an anlatmıyoruz. Tam öğreneceğim, öyle anlatacağım.
Şöyle yap Nermin.
<laughs> Ay çok fenayım ama şu an. Arkamı da böyle gelmedi, gelmedi.
Hapşu diyeceksin.
O karabiber kaçtı. Sıcakla da yükseldi muhtemelen.
Hmm.
Kaçtı burnuma. Ay çok tatlı oldu.
Ay tövbe yarabbim kafam benim de kaşındı bitti gibi.
<laughs> Yağ alayım azıcık aşkım.
Ha küçük tavaya değil mi?
Aha, küçük tavada üzerine yakacağım.
Doğru. Nermin sen çocukken bitlendin mi?
Ay sus Serpil, sus sus sus.
Ay Nermin.
Bir de benim saçım çok gür Allah'ım.
Ay sen de mi? Ay
Ana, <laughs> annem benimle ne çekti? Sonra Melike'de de aynısı oldu Allah'ım.
Dur Melike. <laughs>
<laughs> 5 yıl önce de Yüksel pazarda bitlenmiş. <laughs> Ay Yüksel sen nasıl bitlendin?
Ay. İki tane saçım. Ay.
<laughs> Sen nasıl bitlendin? Hadi bizim saçlar uzun.
Ha.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
Okulda şuralarda geziyordu bir tane kızın. Ama ben ondan hissettim, ondan bana gelecek.
Hep mont.
Ben hissettim. Bir de ben yanımda oturuyordu, sıra arkadaşımdı.
Nermin bir şey.
Kızım burada geziyordu, tamam mı?
Ay görüyorum.
Gördüm. Dedim ki tamam dedim, kesin ben de dedim akşam dedim olacak.
Şöyle vursaydı.
Bir gittim eve, kaşınıyorum kafam. Annem bir baktı sirke. Bir sirke aşamasındayken yakaladık.
Ay.
Sık tarak vardı o zaman. Onunla tara tara tara.
Ay rahmetli annem yatırırdı.
<laughs> Sonra bana evet benzin aldı annem benzinciden, benzinle yapıyor ilaç.
Allah'ım tara babam tara. Fırçaya sürüyorlardı böyle yatır dizine, beyaz çarşafın üstüne saç tara.
He he. Vallahi billahi. Ama Melike bitlendiğinde Melike'nin saç burada.
Ay. Allah'ım sana geliyordum.
İlkokulda yalvarıyorum kestir, kesmiyor, ağlaya ağlaya kestirdim. Allah razı olsun, kuaför de tanıdıktı, kesti. Başka yer olsa kesmez.
Nermin demek ki biz bir nesil bitlenmişiz he.
Hepimiz mi ya? Şimdi de var o.
Ama şey,
Okuldan geliyordu haber, Allah muhafaza.
ama şimdi şeyler falan var ya, takıyorlar çocukların yakasına paçasına.
Allah vermesin. Vallahi çok çok can sıkıntısı ya.
Nereden geldi aklıma şimdi ha? Tövbe tövbe.
Anlatamam, aman boş ver, hiç konuşmayalım, gelmesin. Allah yakın bize uzak bitler. <laughs> Aman aman.
Bir de montlarımızı falan hep bir yere yasardık ya, aman bir gelirdi.
Tabii tabii oradan geliyordu işte, kalabalık ne olacak, 50-60 kişiydik bir sınıfta.
Ay evet.
Şimdi öyle değil, 30-35 kişi, 60 kişilik sınıflardaydık.
Çekirge gibi doluyorduk yeminim. Ay değil mi? Dörtlü. Ay biz üçlü oturuyorduk.
Yani gelmeme olasılığı yok yani. Gelecek o sana gelecek.
Ay rahmetli annem ondan sonra habire saçlarımı örüyordu benim, biliyor musun?
Benim saçım çok gürdü. Bir de çıkartamıyordu kadıncağız.
Anam seninki de evet benden geri kalır yanıyor, hatta fazlam var.
Çok gürdü. Efendim şöyle birazcık ıspanağımızı soğutmamız gerekiyor.
Bir nesil hep bitlendik.
Burada tuzu, sarımsağı, süzme yoğurtla güzelce harmanladık. Birazcık soğuttuktan sonra bu sarımsak kısmı ile buluşturursanız daha iyi olur. Şöyle hem sulanmasını da önlemiş olursunuz. Vallahi bu tavalar çok güzel oldu ya. Neredeydi bizim İbrahim Efendi?
İbrahim Bey hazırlamış. Yüksel Bey demiş ki Nermin dur anlatıyorum sana. Dur mevzuyu anlatıyorum.
Şimdi Yüksel Bey ev düzüyor, ne yapsın?
Ben bir ay evvel adım İbrahim Bey aradım. Dedim ki ihtiyaçlarım var. Hepsini sağ olsun halletmiş. Yüksel Bey şey demiş. Ben bir ara gelir senden alırım. Aradan 20 gün geçti yok. Dayanamayıp en son ben aradım. Dedim ki Serpil Hanım Yüksel Bey gelecek diye dedik. Koli bekliyor kapıda. Ertesi gün gönderdi sağ olsun.
Bu arada bayram çekilişi yapmıştık Nermin Gül hesabımda. Oradaki kazananlara da tencereleri gitmiş. Fotoğraf attılar.
Aa çeyiz setleri. Aa güle güle sağlıklı.
Aynen bildiğin çeyiz seti gerçekten.
Yok yok onda evet.
Çok da mutlu oldum.
Onda yok yok.
Rahatladın mı Yüksel'i gömünce diyor.
Gömmedim. Bilmiyordu Nermin, onu anlattım Yüksel Bey.
İşte rahatlamış. Sen hep mi sen yapacaksın?
Ha, hep
Birazcık da o yaptı. Ne var yani?
şey diyor ya, ben yüzüne söyledim. Of içim bir rahatladı.
Ha, bu da milyonların önünde yüzüne söyledi Yüksel. Arkandan konuşmadı Allah'tan.
Evet evet.
Bizim ekibimiz güzel ya. Arkadan konuşmuyoruz biz.
Evi ne zaman bitecekmiş daha?
Vallahi bilmiyorum.
Gitti kaldı kuzenin evinde 6 aydır be.
Sana ne, kuzeninde kalıyor. Sanki ders sende kalıyor.
Hayırdır ama yani bir gitsin. Gitsin evine.
Ha, geçen gün yayında da dinledim, öldüm gülmekten diyorsun. Yayılmış diyorsun terasa.
Evet.
Bayramda görüyor musun lan sürekli fotoğraf attı.
Efendim böyle birazcık ceviz ve pul biberi güzelce yaktık. Şöyle bak, of çok güzel gözüküyor. Burada da salatamızı hazırladık. Serpil bu birazcık bunda şey olacak. Böyle yayvan bir salata tabağımız var mı ya? Kaybolmasın.
Var ama ben şey diye dedim. Bunda daha güzel duracak diye. Bu ama şey.
Kaybolmasın dedim ya. Yok beyaz.
O da beyaz diye. O getireyim misin?
Değil değil.
Ha?
Beyaz değil ya. Daha güzel olur. Beyaz da olsun. Şey çünkü yayalım birazcık. Ben salatayı böyle yayvan tabakta çok seviyorum. Beyazda.
Kayıkları diyorsun değil mi?
Arkamda gözüm yok Serpil. Göremiyorum şu an. Bunları diyorsun değil mi diyor.
Nermin?
Yok aşkım, yuvarlak beyaz tabağımız var ya.
Ha ya deyince getir. Neyse getireyim.
<laughs> Seni seviyorum. Efendim yağımız da oldu. Burada kızdı bu. O cevizler de böyle biliyor musunuz? Hafiften böyle kütür kütür oldu. Dişe gelir vaziyette bıraktım. Ama nasıl güzel koktu biliyor musunuz? Bu cevizin kendi içindeki yağına bayılıyorum. İnanılmaz bayılıyorum. Bir silelim mi? Cevizin kendi içindeki yağ beni çok mutlu ediyor gerçekten.
Şey değil ama.
O yüzden önden birazcık kavurduğunuzda ceviz daha da aktifleşmeye başlıyor biliyorsunuz değil mi? Cevizi önden kavurun der uzmanlarda. Bunu böyle koymak istedim. Çünkü çok güzel bir salata. Orada kaybolacaktı. Havuç da ekledik ya içerisinin rengi de çok hoş oldu. Sizler dediğim gibi havucunuz varsa ekleyin. Yoksa sadece ıspanakla da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Şöyle bakın. Şöyle bak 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 bak. Allah Allah. İşte bunu o tabağın içinde yapamazdım. Şöyle yaymak istiyorum çünkü üzerine de cızır cızır şimdi cevizini gezdireceğim. Yemeklerimiz de zaten hazır. Evet. Hemen buradan alıyorum onu. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Böyle çorbanın sosunu verir gibi. Pul biberli karışımını veriyorum. Çok güzel oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.